Medyalarınızda farklı siyasi görüşlerin, Cumhuriyet Halk Partisi dışındaki siyasi görüşlerin amblemlerini paylaşmış olabilirsiniz. Emin olun bunların hiçbirinin benim açımdan bir önemi yok. Bizim yol arkadaşlığımızda sizin siyasi fikirlerinizle ilgili en ufak bir düşüncem ve tasarrufum olamaz. Her yerde söylediğim bir şey var. Kişilere, şahsıma, genel başkanıma, kuruma hakaret ettiyseniz yol arkadaşlığımız sona erer. Fakirin ekmeğine el uzatma, uzattıysanız, mesaiye gelmeden para kazandıysanız, fazla mesai yapmadan mesai yazdırdıysanız, bununla da beraber birileriyle bu yolu tuttuysanız, yetimin, garibin kurabanın ekmeği boğazınızdan geçtiyse, kusura bakmayın, sizinle yol arkadaşı olamam arkadaşlar. Bugünden sonra da aynı sizler gibi ben de bu belediyenin bir işçisiyim arkadaşlar. Sizin gibi mesaiye gelen, sizin gibi mesaiden ayrılan biriyim. Sizlerle benim aramdaki tek fark bu şehrin yöneticisi olmam. Onun dışında hepimiz bu şehre hizmetkar olacağız arkadaşlar. Sizlerden istediğim, çıktığınız yolda, gittiğiniz yerde şu bilinçle davranmanızı istiyorum. Bu şehir hepimizin şehri. Az ya da çok aldığınız paradan memnun olmayabilirsiniz. Ama bu yolculuğa çıktıysanız, bu yolculuğunuz içerisinde bu şehrin en iyi noktaya gelmesi için gece gündüz hepimiz mücadele edeceğiz. Yeri gelecek, emeğiniz sizleri yoracak. Yeri gelecek, gecenizle gündüzünüz belki birbirine karışacak. Ama bu borcu biz bu şehre ödemek zorundayız. Çünkü bizim boğazımızdan geçen her lokmada bu şehrin garibanının hakkı var. Bu şehirde yaşayan çocukların hakkı var. Yalın ayak bu şehirde yürümek zorunda kalan, terlik ayakkabı alacak parası olmayan o yetimlerin bizim üstümüzde hakkı var arkadaşlar. Onun için sizden istediğim tek şey var. Gelin bu şehri en güzel hale beraber getirelim. Gelin bu şehirde yaşayan insanların mutlu olduğu bir şehir yaratalım. Sokaklarının temiz olduğu, insanların yüzünün güldüğü bu şehri hep beraber inşa edeceğiz. Ben size güveniyorum. Siz de bana güvenin. Hiçbirinizin ekmeğiyle işim yok. Ama söylediğim gibi altını bir kez daha çiziyorum. Boğazınızdan şunu sanmayın ki bir şeyi alıp boğazınızdan geçirmeniz gerekmiyor. Mesainizi dahi doğru düzgün yapmazsanız emin olun yetimin hakkını yine yemiş olursunuz.
İşinizi hakkıyla yapın. Hakkıyla yapın. Bir fazlasını yapın. Bir fazlasını yapın. Sizin alacağınız bizde kalsın. Ama sokaktaki fakirin, fukaranın, yetimin, garibin, kurabanın hakkı bizim üstümüzde olmasın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Güzel süreçleri beraber götüreceğiz. Bu bayram coşkusunu daha güzellerini hep beraber yaşayacağız. Bundan sonra bir Mayıslar geldiğinde bütün işçi kardeşlerim yüzlerinin iki kat daha güldüğü bir süreci beraber inşa edeceğiz. Zor bir süreçteyiz. Zor sürecin zorluklarını aşmak bizim işimiz. Ama bu zor sürecimiz içerisinde birlikte dayanışmayı başaracağımıza ben inanıyorum. Bana karşı bir ön yargınız varsa olmasın. Ben sizlerden biriyim. Ben karpuz kamyonu kasasından gelmiş, tezgahlarda yaşayıp gelmiş bir kardeşinizim. Sizden hiçbir farkım yok. Yani öyle egolarıyla falan bürünüp gelmiş biri de değilim. Söylediğim son söz, ekmeğinizi kendi alın terinizle kazanın. Size ekmek veren Nuri Çavuşoğlu değil, ne de benden önceki belediye başkanları değildi. Size ekmek veren bir tane kuruluş var. Orada büyük yazılarla yazan Türkiye Cumhuriyeti Denizli Büyükşehir Belediyesi'nden ekmek yiyorsunuz arkadaşlar. Kalıcı olan kurum orası, geçici olan bizleriz. Bugün beraber yol arkadaşıyız. Allah uzun ömür verirse beş seneyi tamamlarız. Vermezse yeni bir yol arkadaşıyla yürürsünüz. Ama dediğim gibi kurumsal kalacak olan bir Türkiye Cumhuriyeti'dir. İki Türkiye Cumhuriyeti'nde Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde yaşıyorsanız itaat edeceğiniz bir tek yer varsa o da karşıda gördüğünüz belediyedir arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bugün birçok bayram programı da var. Katılmak isterseniz gönlünüzden geçerse onlara katılabilirsiniz. Ama bildiğiniz garibin ekmeğine el uzatan, fakirin fukaranın ekmeğini yediğini gördüğünüz biri varsa onu ihbar etmezseniz de aynı en az onun kadar suçlu olursunuz. Harama, harama, fakirin fukaranın ekmeğine el uzatanlardan gelin beraber hesap soralım. O fakirin ekmeğini yiyen, o garibin ekmeğini yiyen o eli gelin hep beraber kıralım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Yaparsan Çavuşoğlu.